Bugün size evin içine yaptığım minik evimi göstereceğim. İlk olarak evet, normal işte ben bir geçerek göstereyim.
Ha, benim çok kalın var. Ben incede yatamıyorum.
Evet, şimdi turumuza başlayabiliriz. İlk olarak kutuyla başlayalım. Zaten bu kulaklık herkes biliyordur. Geçiyorum o yüzden. Burada böyle bir kutumuz var. Hemen bunu açayım. İçinde ise bir tane, bir dakika şunu hemen ayarlayayım. Neyse bir tane sünger ve koleksiyon kartlarım var. Zaten bunları e, bundan bir öncekileri bir önceki videomdan görmüşsünüz. Bunu kapatayım ben sonra. Bu arada bunun kapağı çok tatlı değil mi? Evet. Sonra burada bingo mu desek, zingo mu desek ne, öyle bir oyun var. Sonra burada akıllı boncuklar var. Bu şekilde içine göstereyim. Böyle. Aslında bunda daha çok boncuk vardı da ben şunu yaptığım için arkadaşlar gitti. Zaten bu da bir önceki videomda bunun videosu var. Şimdi geldik bu kutunun içine. Kutunun içinde bir, iki, üç, dört tane squish'im var. Şuradaki gözükmüyor. dört tane squish var. Bir tane lastik toka var burada. Ben küçüğüm. Bir tane lastik toka. Pervane, boya kalemi, defter, hikaye kitabı. Sonra şurada kuş uçlu kalem. Ee, şuradan şöyle alabilirsem. Bir tane uçlu kalem böyle Hello Kitty'li, çok tatlı. Sonra bir tane de böyle iki taraflı, bir tanesi kesik, bir tanesi normal uçlu keçeli kalem var. Bu okuduğum yerlerdeki önemli yerleri çizmek için. Bir tane de burada böyle teknocam. Bir tane böyle tokam. Sonra tamam, bu kutunun içinde daha bir şey yok. Yere böyle bir halı serdim. Halı değil yani, küçük bir çarşaf gibi bir şey serdim. Sonra burada suluğum var. Bir dakika hemen içeyim. Siz de için. Bu arada bu suluk burasından da açılabiliyor. Burasından da içilebiliyor. Hemen içeyim. Evet, şimdi tabloya geldik. Bu tablo ben çok uğraştım arkadaşlar. Yani ama olsun. Çok uğraştım. Çok tatlı ve güzel olduğunu düşünüyorum. Sizce güzel mi yoksa kötü mü? Yorumlara yazın lütfen. Burada iki tane kalp var. Benim pembe birisini kırmızı yaptım. Ve burada kurbağamız var. Bunu arkadaşlar buradakini çıkartıp buraya başka bir şekil yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ben buradaki şekli yaptım ama kalpler ayrı. E şimdi ise şunu yapmayı düşünüyorum. Hemen göstereyim. Bak. Buradaki şeyler var. Ben kelebeği, kalbi ve gülü yapmak istiyorum.
Bu bayağı eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ben bunu okuldan almıştım. Çok güzel bence. Hemen kapatıp geliyorum. Ve son olarak da buraya böyle bir şey ya ay çılım düştüm. Buraya böyle bir şey bantladım. Niye hiç bilmiyorum. Çünkü burada bir şey yazıyordu. Yani burada iz vardı. Yapıştırıcı izi. O yüzden öyle yaptım. Son olarak da burada bir tane yastık var. O arkası şöyle olduğu için bakın arkası biraz korkunç duruyor bana göre. O yüzden ben de bu yastığı koymak istedim. Arkadaşlar. Yani yoksa ya bir de zaten yani sırtım acır, böyle duvara yaslanamazdım. Şu an duvara yaslandığım için benim çok ağrıyor. Şöyle yastığı ben detaylıca göstereyim. Arkadaşlar yanlışlıkla detaylıca göstereyim dedim. Yastığı neyin detaylıca göstereceğim ya boyutunu. Şöyle yastık. Alanımızı hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir alanımız var. Böyle. Yani masamın yanına yaptım. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like, abone, yorum. Bay bay.